S Yetki Belgesi sahipleri için güzergah uygunluk belgesi başvurusu almak için, Urbas, Kocaeli, bel nokta tr adresinden T C kimlik numaranız ve şifrenizle giriş yapabilirsiniz. Başvuru adımları ise şöyle. Ana sayfada, S Yetki Belgesi sahipleri için güzergâh uygunluk belgesi başvurusu bölümünden başvuru yap butonuna tıklayın. Açılan pencerede, tahditli plaka veya sivil plaka seçeneğini işaretleyin ve uyarı metnini onaylayın. Ardından izin işlemleri sayfasına yönlendirilirsiniz. Burada aracınızın plaka, araç modeli, yolcu kapasitesi ve güzergah bilgilerini doldurarak devam edin. Sonraki sayfada, taşınan firma kutucuğunu doldurun ve taşınacak firmanın adını girin. Bu aşamadan sonra istenen beş belgeyi sisteme yüklemeniz gerekir. Araç ruhsatı, şoförün ehliyet ve kimlik fotokopisi, ön ve arka, taşıt kartı, taşınan kurum veya fabrika ile yapılan sözleşme, S yetki belgesi. Tüm bu adımları tamamladıktan sonra, ücret ödemesi yapılarak başvuru süreciniz tamamlanır. Gerekli evrak kontrolleri yapıldıktan sonra güzergâh uygunluk belgeniz sisteminize yüklenecektir.